Selam dostlarım. Ben Celal Can Gürses. Amerika'dayım. New Jersey'de yaşıyorum. Tek başımayım. <laughs> Ee, bir şeyler yapmaya çalışıyorum. YouTube'da Amerika ile ilgili videolar çekiyorum. Bugün antrenman yaptım. Antrenman yaptıktan sonra saat gece on ikiye kadar açık olan bir market vardı. Gittim. Oradan güzel bir alışveriş yaptım. Toplamda tekrar bir kontrol edeyim. yüz dört dolar tuttu. Yani yüz dolar diyelim. Neler aldım? Ne kadar tuttu? Ee, şimdi alışveriş merkezine gidip böyle uzun bir video çekmek istemedim. Kısa bir şekilde anlatmak istedim size. Ve videoyu şey yaparken, izlerken şunu düşünmenizi istiyorum. Burada asgari ücret veya bilmem ne diye değil, en düşük ücret on iki dolar. Yani sen part time çalışıyorsan tabii ki aylık olarak bin beş yüz dolar da kazanırsın. Düşük yani, bin beş yüz dolar düşük. Ama full time çalışıyorsan herhalde bir iki bin beş yüzden aşağı kazanan yoktur burada, öyle diyeyim. Ee, saatlik olarak on iki dolar. Tabii bazı işlerde, çoğu işlerde bahşişte olduğu için daha da fazlaya çıkıyor. Yani bu şekilde kazanan bir insan, aylık olarak diyelim ki iki bin beş yüz dolar kazanan bir insan, yani şöyle hesaplayın, aylık olarak hesaplamayın da şöyle yapın. Bir saatte on iki dolar kazanan bir insan bir saat çalışarak neler alabilir? Veya bir gün çalışarak yüz yirmi dolar yaptı diyelim, on saat çalıştı ya da sekiz saat çalıştı, ne kadar ediyorsa. Bununla neler alabilir? Bu şekilde e, basit bir şey yapabilirsiniz. Ben biraz bazı şeylerden fazla fazla aldım ama göstereceğim şimdi, kamerayı döndürüyorum. Dediğim gibi yani T L'ye çevirerek hesaplamayın. Çünkü o zaman maaşı da T L'ye çevirmeniz lazım. Mesela dersiniz ki bu yüz dolar tuttu. Aa, burası sekiz yüz elli T L tutmuş, yuh yani bunu Türkiye'de şey alırım ama o zaman maaşı da çevirmeniz lazım. Maaşı da o zaman yani kaç para tutar? on altı, on yedi, on sekiz milyar falan tutuyor burada. Yani on sekiz milyarlık bir adam sekiz yüz elli T L'ye bu alışverişi yapıyor. İşte o şekilde düşünebilirsiniz. Yüzde kaçına denk geliyor falan. Ee, şimdi göstereyim. Şöyle bir tavuk aldım. Kemiksiz. Bu tavuk şeydeydi. İndirimdeydi zaten. on dolara aldım. Toplam bir buçuk kilo civarında. Şöyle bir süt var. Bu süt normalde beş altı dolara satılıyor. Aldığım markette en ucuz satan markette dört dolar tanesi. İki tane süt. Bu sütün özelliği yüzde elli daha az şekeri var. Aynı zamanda laktozsuz ve proteini biraz daha fazla diğerlerine nazaran. Şöyle atıştırmalık bir şey aldım. Bu da beş dolar civarında bir şeydi. Hatta üstünde beş dolar yazıyordu da bunda yazmıyormuş. Şunlardan aldım. Tanesi üç buçuk dolar falan. Bu içinde şey makarna sosu. Şöyle Barilla makarnalar aldım. E, kampanya vardı. Eğer ta, bir tane alırsan bir nokta iki ya da bir nokta üç dolar ama on tane birden alırsan tanesi bir dolara geliyordu. on dolara geliyordu. Ben de yarısını böyle ince ve kahverengi olanlardan, diğer yarısını da biraz daha kalın ve beyaz olanlardan aldım. Normal spagetti olanlardan.
Bunu ben aldım. Bunu siz almasanız da olur. Hani onun yerine başka bir şeyler de alırsınız. Bu benim günlük olarak e, her zaman iyi beslenemediğim için açtırmam gereken bir şey. İşte düşük şeker, e, karbonhidrat düşük, fiber yüksek ve protein yüksek olan bir şey. Aynı zamanda e, canım şekerli bir şey istediğimde bunu tüketiyorum. Böyle şeyler tüketebilirsiniz. Çünkü iki gram şeker mesela ilk başlarda size az gelebilir, hissetmezsiniz ama zamanla e, vücudunuz buna alışacaktır spor yapıyorsanız. Şunu aldım. Bu da üç buçuk dolar falandı. Hani tuvalette falan kullanmak amaçlı. Şu an fark ettim, biraz yarım mı bu? Bana mı öyle geliyor? Sanki şuralarda falan gibi. Neyse. İşte en güzel tarafına geldim. Şöyle göstereyim burayı. Burada bu arada şeylerle çöpü ayrı tutuyoruz. Normal yiyecekler, çöpler burada. Recycle yani geri dönüşüm olacak şeyler burada. Çöpü atarken onlara dikkat ediyorlar. Eğer atmazsan ceza verebiliyorlar size. Muz aldım. Muzlar zaten burada ucuz. Şey e, kilosu bir dolar falan herhalde, öyle bir şey. Ya da doksan kuruş falan. Bu da herhalde bir iki kilo vardır, emin değilim. Bunlar tane tane satılıyor normalde. İşte beş elli yedi, şu ne kadarmış mesela? yedi yirmi dört, altı otuz bir, bir tane daha var. altı yetmiş beş. Şimdi bunları topladığımda herhalde bir yirmi üç yirmi beş falan eder. Ama bunlar şey demişler, dördünü birden alırsan tanesi beşe gelecek. Yani toplam yirmi dolar edecek. yirmi dolarlık kuşbaşı aldım, şöyle göstereyim. Kilo olarak bakarsak herhalde burası dört yüz iki yüz elli gram falan var ya. Bakayım hem hesaplayayım. Ya da yarım kilo falan var, emin değilim. Yok ya, daha fazladır. Yarım kilodan daha fazladır. Bilmiyorum şu an libre yüz dokuz libre diyor. yüz iki libre. yüz on yedi. Bana bir yardımcı olun ya. Şu an kafam durdu. Yorumlara yazarsanız sevinirim. Kaç kilo tuttuğunu. Çilek aldım. Bu çilek beş dolara aldım, şöyle büyük bir çilek. Ee, onun dışında şunlar tanesi bir dolar. Islak mendil. Yani bu şekilde büyük bir e, alış, bu benim büyük alışverişim yalnız. En, en büyük yaptığım alışveriş bu. Normalde ben en fazla elli dolar falan harcarım. Aa, bu arada bunu aldım. Bu da sekiz dolar falandı. Bu ellerim kuruyor benim. Şöyle kış olduğu için şuralar kuruyor. Gösterebiliyor muyum? Evet. Böyle bir şey aldım. Toplam şöyle bir, burayı durdurup e, bakmak isterseniz ya da slow motion tarzında şöyle gösteriyorum. Su. Aa, bu arada su da aldım. E, otuz altı tane su. Normal bildiğimiz şu su var ya. Şu su. Bu sudan otuz altı tane. beş dolar. Bu baştaki oydu. Şöyle aşağı doğru iniyorum.
İstediğiniz yerde durdurup bakabilirsiniz fiyatlara. Yanlış söylediğim bazı şeyler de olabilir. Toplam yüz dört dolar gördüğünüz üzere. Bu arada sabah şey yapmıştım. Başka bir yerden alışveriş yapmıştım. bir dolarcılar ya bir milyoncu dediğimiz yerler var ya Türkiye'de. Oradan aldıklarımı göstereceğim. Bunu geçeyim. Şundan aldım. Ee, toothbrush şey diş macunu pastili. Diş macunu direkt ya da. Şöyle küçükken yani şey nane, nane şeker mi derler ne derler bu kağıt, naneli kağıt. Ondan aldım. Kocaman bir, bunu en sevdiğim bu zaten. <laughs> Kocaman bir bulaşık şeyi, e, deterjanı. Kaç kilo? Yazıyor mu kilosu bilmiyorum. Bakayım. Mililitre olarak yazmış. E, bir buçuk kilo falan herhalde, emin değilim. Bayağı ağır ama. Litre aynen. Kilo diyorum ya. Bunlar litreli. Bu el sabunu. Bunların hepsi bir, bir dolar. Yani şu, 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 şu tuvalet kağıdı falan toplam sekiz dolar falan harcadım bunlara. Bunları aldım. Hepsi bir dolara. Yani bugün ben aslında yüz dört artı sekiz o şekilde bir alışveriş yapmış oldum. Ve bunları aldım. Ve emin olun bu parayı kazanmak zor değil. Burada bir günde, hatta bir günde bunun iki katını kazananlar var. Çok rahat bir şekilde çalışıp da hiçbir şey olmasa bile, e, özel alan olmasa bile, mesela e, hiçbir ilgi alanı yok. Sadece araba sürmeyi bilen bir insan işte delivery yapıyor. Neydi? Paketçilik yapıyor. Arabasıyla bak. Hani benzin de yakıyor. Günde yirmi dolarlık benzin yakıyor belki. Ama o adam iki yüz elli üç yüz dolardan aşağı kazanmıyor, emin olun burada. Ve e, o iki yüz elli üç yüz dolarda kazandığının yarısından daha azıyla bunları alabiliyor. Ki ben zaten keyfi alışverişler de yaptım. Onları kısarsan e, hani belki çocuğunuz vardı, çocuk maması, bezmez, onlar da çıkar yani üstüne. Onlar da çok ucuz. Her şey çok ucuz. Niye ucuz biliyor musunuz? Çünkü devlet vatandaşına vergi vermiyor. O kadar fazla fazla vergi koymuyor. Yani sen şu tavuk on dolar koyuyorsun ya, bunun içinden belki bir doları, bir buçuk doları vergidir. Zaten şey, e, kasada çıkıyor vergi olarak da. Yani aşırı bir sistemi yok burada. Şuna yapısıyla fiyatlar, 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 fiyatlar. Tax diyor. Tax dediğimiz şey, bilmiyorum burada hepsine tax tax diyor mu? Tax dediğimiz şey vergi. bir nokta doksan iki demiş. Yani bu kadar şey almışsın, bir nokta doksan iki mi eklemiş? Yoksa o kadar az değildir. Cidden bu kadar az mı? Emin değilim. Şuralarda falan tax var mı yukarılarda? Başka yerde yok. Toplam bu mu yani bütün tax? Allah Allah. Şaşırdım. Normalde daha fazla. Tek alırsan, mesela örnek veriyorum, şu suyu marketten alırsan işte bir dolara alırsın. bir dolar yazar markette aldığında ama öderken bir nokta on beş ödersin.
Burada vergi biraz azalmış gibi geldi ama aslında hepsinden sent sent aldığı için herhalde ondan. Toplam yüz dört altmış dokuz. Ama ülkemizde ne oluyor? Yani şöyle şunu bile alsan bir tane de devlet alman gerekiyor. <laughs> Onun için pahalı. Yani aslında bunların hiçbiri pahalı değil. Türk parası da değersiz değil. Sadece e, aslında değersiz de bir yandan. Çünkü son zamanlarda iyice şey yaptı, düştü. Sadece devlet diyor ki kendini alıyorsan bana da bir tane al. Ee, onun için millet dışı, yurt dışına kaçmak istiyor. Yani sen düşünsene, Türkiye'de doktor olacak bir adam geliyor burada bulaşık yıkamaya razı oluyor. Yani düşün yani bunu düşün. Bulaşık yıkamaya. Ne bileyim garson olmaya, böyle e, yani basit işlerde çalışmaya razı oluyor. İşte housekeeping, yani oda temizliği yapıyor. Otellerde çalışıyor falan. Ne bileyim taksicilik yapıyor. Ya adam mutlu değil ama ee, yine de bu, bu işi seçiyor. Yani bu işte çalışmaktan mutlu değil ama yine de geliyor. Yani bu şekilde bir sürü insan var buraya. Sırf buraya geleyim, şuradan gireyim, bir şekilde geçinirim ya diyor. Adam belki iki sene bulaşık yıkıyor. İki sene. İngilizcesini geliştiremiyor, hiçbir şey yapamıyor. Mutfakta çalışıyor, yerleri süpürüyor. Ama o kadar iyi para kazanıyor ki kendini geçindiriyor, ailesine para gönderiyor. İstediği arabayı altına çekiyor. İstediği yemeği istediği yerde yiyor. Adam bunun için çalışıyor zaten. Hayat bunun içindir. İnsanların buraya kaçmasının nedeni bu. Biraz doluyum. <laughs> Gün içinde böyle siyasi şeyler falan izleyince işte dolar yükseldi, vergiler geldi, şöyle böyle. Ben de üzülüyorum. Yani buradayken buradayım, burada yaşıyorum. Bunları alabiliyorum bu şekilde. Arabam var. Araba aldım mesela. Çok rahat. Ama yine de üzülüyorum. Umarım her şey düzelir. Hedef iki bin yirmi üç. <laughs> Kendinize iyi bakın. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Ee, umarım istedikleriniz her şey e, istediğiniz gibi olur. Buraya gelmek istiyorsanız gelirsiniz. Daha önceki videolarımda dediğim gibi illa Amerika demeyin. Kanada, Avustralya. Ee, benim bildiğim ülkeler bunlar. Onlara da gidilme ihtimali olabilir ama gitgide zorlaşıyor. Elinizi çabuk tutun. Dediğim gibi umarım her şey istediğiniz gibi olur. Kendinize iyi bakın. Bay bay.